Çağrı üzerine çalışan personel resmi tatillerde çalışmazsa ücret hak eder mi?
Şimdi çağrı üzerine çalışan personelin haftanın hangi gün ve saatlerinde çalışacağı iş sözleşmesinde belirtilmişse, bu günlerin ve saatlerin resmi tatillere denk gelen kısmını çalışmasa dahi hak eder. Ancak sözleşmede saat belirtilmemişse resmi tatil hak edişinin ne şekilde olacağı konusu tartışmalı bir konudur. İşveren açısından bakarsak, hangi günler çalışılacağı belli olsa neden çağrı üzerine çalışma sözleşmesi yapalım? Ayrıca çağrı üzerine çalışan bir personele çalışmadığı gün için neden ücret ödeyelim diye düşünülebilir. Fakat işçi açısından bakarsak diğer çalışanlar resmi tatil günlerinde çalışmasalar da ücret hak ederlerken biz neden hak etmeyelim? Bu ayrımcılık değil mi diye düşünülebilir. Fakat mevzuat açısından bakmaya çalışırsak niyetin öne çıktığını görürüz. Bir işveren gerçekten de haftanın hangi gün ve saatlerinde ihtiyaç duyulacağını bilmediğinden çağrı üzerine çalışma sözleşmesiyle işçi çalıştırıyor olabilir ve bu durumda tabii ki mevzuata uygun olması şartıyla dilediği günlerde çalışma yapılmasını isteme özgürlüğü vardır. Ancak bir başka işveren bir işçiyi sürekli olarak haftanın aynı gün ve saatlerinde çalıştırıyorken sadece resmi tatil günlerine denk gelen zamanlarda işi kesintiye uğratıyor olabilir. Hukukun bu iki farklı duruma getireceği yorumlarda elbette farklı olacaktır ve fiili uygulamanın niyetine odaklanarak bir karara varılacaktır.